Vâkıa Suresi özellikle geceleri okunması tavsiye edilen surelerden biridir. Rivayetlere göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Vâkıa Suresi zenginlik suresidir. Onu okuyana asla fakirlik isabet etmez. Bu nedenle maddi sıkıntı çeken veya rızkının artmasını isteyen kişilerin her gece bu sureyi okuması tavsiye edilir. Abdullah bin Mesud şöyle demiştir. Kim her gece Vâkıa suresini okursa asla fakirlik çekmez. Hazreti Ömer bu surenin faziletini duyduktan sonra evindeki herkese her gece bu sureyi okumalarını emretmiştir. Vâkıa suresinin düzenli okunması stres ve kaygıyı azaltır. Allah'ın kudretini hatırlatarak ruhsal huzur ve iç rahatlık sağlar. Bu sureyi sürekli okuyan bir kişinin kabir azabından korunacağı ve ahirette Allah'ın rahmetiyle muamele göreceği rivayet edilmiştir. Sure, kıyameti ve ahiret hayatını detaylı bir şekilde anlattığı için kişiye ölümü ve hesap gününü hatırlatarak günahlarından dönmesine ve ibadetlerine daha sıkı sarılmasına vesile olur. Vâkıa Suresi, ahiret hayatını hatırlatan, insanın sorumluluklarını göz önüne seren ve aynı zamanda dünya hayatındaki rızık ve bereket kapılarını açan büyük bir şifa kaynağıdır. Düzenli olarak okunması hem dünya hem de ahiret saadeti için önemli bir vesiledir. Allah'ım bizleri Vâkıa Suresinin bereketinden ve faziletlerinden mahrum bırakma. Amin.